Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Geçen derste structure'larla alakalı, yapılarla alakalı aslında dersler çekmiştik. Zaman sınıfını ya da atıyorum gerçekten tarih, date and time diye geçen aslında kütüphanenin kullanımını detaylı bir şekilde göstermiştik. Ama bu derste ne yapacağız artık? C dilinde olmayan ama C++ dilinde olan bir kavrama değineceğiz arkadaşlar. Onun ismi ne? Referans kavramı. Şimdi bakın bu referans kavramı C++'da aslında dile eklendi. Ama C'de böyle bir standart bir tür yok arkadaşlar. Peki referans ne aslında? Referans aslında arkadaşlar sadece şu. C++'da pointerların yükseltilmiş bir seviyesi arkadaşlar bu. Ama biz yine aslında pointerları kullanacağız arkadaşlar. Ve aslında bu neyi anlatıyor biliyor musunuz? Referans sadece ve sadece şunu anlatıyor. Herhangi bir değişkenin diğer bir ismini aslında size söylüyor. Yani aslında bir nesnenin kendisinin yerine geçen bir isimden başka bir şey değil arkadaşlar bu. Ve sentaksı aslında tamamen şunu veriyor. Int x mesela sallıyorum 34 olsun. Eğer ki siz <clears throat> int reference için bir and operatörü kullanıyoruz burada. R'yi koyup buraya x'i atarsak artık biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu x'e ikinci bir isim takıyoruz arkadaşlar burada. Nasıl? Mesela bizim değişkenimizin ismi x. Bu adres olarak bir bölgenin içerisinde burada. Gerçekten biz ne yapıyoruz aslında? X'e hem bir değer atıyoruz hem de gerçekten hafızada bunun değerini de gösterebiliyoruz arkadaşlar. Ama biz gidip burada eğer ki referans kavramını buraya verirsek arkadaşlar, yani şu R'yi tanımlarsak int referans türünden bir imge burada oluşturursak arkadaşlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz bu x'i kullandığımız her yerde aslında r'yi de kullanabiliyoruz. Yani aslında bir değişkenin iki tane ismi oluyor arkadaşlar. Ve burada en önemli konu şu. R'nin üzerindeki her otomatik ya da aritmetik ifadeler x'in üzerinde de aslında geçerli oluyor. Yani biz bir referansı kullandığımızda bu referansların hepsini biz ne yapıyoruz aslında? Belli kurallara göre kullanıyoruz. Ama burada en önemlisine bir değişkene ikinci bir isim takmaktan başka bir şey değil. Ama burada önemli olan konu şu. Normalde bakın biz bir C'de ya da C++'da aslında bir değer değişkenini başka bir yere göndermek istediğimizde aslında hep ne yapıyorduk? Pointer'ları kullanıyorduk arkadaşlar.
Ama artık biz ne yapacağız? Bu referans kavramını kullanarak da aslında bu pointerları biraz orada devre dışı bırakacağız. Biz bunu yine pointerlarla yapabiliriz. Ama bu referansı kullandığımızda aslında biz o pointerlara da erişmeden burada gidip kendimiz nesne yaratabileceğiz. Ya da atıyorum değerleri başka yerlere aslında aktarabileceğiz arkadaşlar. Çünkü biz referansta hem onun adresini hem de gerçekten içindeki değişken değerini karşı tarafa aktarabiliyoruz. Bu neden aslında kullanılıyor? En temel sebebi şu arkadaşlar. Yüksek seviyeli dillerin hepsinde aslında pointer kavramı kaldırıldı. Yani örneğin C Sharp'ta siz pointer'a erişemiyorsunuz ama bir şeyin maskelenmiş değerini aslında siz orada detaylı bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunları da adamlar maskelediği için aslında bu referans kavramıyla siz onların da aslında çoğu zaman farkında olmuyorsunuz. O yüzden bakın bir referans aslında pointerların aslında maskelenmesini anlatıyor bize. Ve bu türe aslında olan ihtiyacımızı sıfırlamıyor bakın arkadaşlar burada. Biz yine pointer bir yerlerde kullanmalıyız. Ama bu pointerları kullanmak için gereken yerlerin çoğunda artık referansları da kullanabiliyoruz. Şimdi bakın geleyim şöyle basit bir örnekle başlayalım. X1 diyorum buraya. <clears throat> Gideyim bir include iostream'i buraya ekleyeyim. Using namespace diyeyim buraya. Std int main diyeyim. Ve bu kodu yazarken return diyeyim. 0 olsun bu. Şimdi bakın ben int x diye bir değişken tanımlayayım ve buraya x'i 5 olarak update edeyim. Cout'la geliyorum. Bu cout'la x'in değerini burada yazdırıyorum. Ve bu değeri gösteriyorum. Şimdi bakın bunu çalıştırıyorum. Yine derleyicilerimi seçiyorum burada. Benim için JSON dosyalarımı da oluşturdu ve burada x'i 5 olarak gösterdi bakın arkadaşlar. Şimdi bakın ben bir referans türü tanımlamak istediğimde burada int referans için and operatörünü kullanıyorum ve r'yi buraya koyuyorum. Ben buna x'e şu şekilde bir atama yapabiliyorum arkadaşlar. Ben artık x'e yeni bir isim taktım bakın burada. Şimdi bakın ben bu r'nin değerini arttırıyorum burada. R artı artı yapıyorum. R artı artı yaptıktan sonra cout'la tekrardan x'in değerini buraya yazdırıyorum. Bakın r de bir değişken ama referans türünden bir değişken artık bakın burada. R artı artı yaptığımda bakın şimdi x'i ben update etmememe rağmen çalıştırıyorum tekrardan.
Bakın bu sefer x'i 6 yapıyor arkadaşlar. Yani ben burada bu örneği gösterirken aslında ne yapıyorum? R'nin değerlerini değiştirebiliyorum. Ve R'nin her değerini değiştirdiğimde aslında x'in değerini de değiştirmiş oluyorum. Ve ben bunu pointer türünden kullanmak zorunda değilim bakın arkadaşlar burada. Ben bunu eksi eksi de yapabilirim. R'den 5 değerini de çıkarabilirim. Ya da x'in değerini normal olarak da arttırabilirim. Ama bizim buradaki en temel amacımız ne? Bakın biz bir referansı burada kullandığımızda maskeleme işlemi gerçekleşiyor ve gerçekleştiğinde pointerlara ihtiyaç kalmadan bakın biz bunun adres içeriğini de değiştirebiliyoruz. O yüzden bakın ben bir fonksiyona eğer bu değeri geçtiğimde zaten bu fonksiyonun da ben doğru çalışmasını artık bekleyebiliyorum arkadaşlar. Yani referansı biz burada tanımlarken gerçekten ne yapıyoruz? Oraya bir maske değeri verdiğimiz için burayı arttırdığımızda artık o değer de artık çalışabilecek durumda oluyor. Şimdi bu ne demek? Bakın örneğimi eğer kavrayamadıysanız şöyle gidelim bir eksi yapalım buraya. <clears throat> Yine include'larımı koyayım. Using namespace yazalım yine. Int main diyelim. Ama artık bu main'in içerisine gidelim bir örnek yapalım. Şimdi bakın bizim bir değerimiz olsun burada. Int x eşittir. Burada 234 olsun. Ve ben cout'la bu x'in değerini yazdırayım. Şu şekilde. Şimdi bakın ben bir func diye bir fonksiyon yazayım. Ve bu func'a x'i vereyim. Ve tekrardan cout'la x'i yazdırayım burada. Şu şekilde. Şimdi bakın bu func'ı gidiyorum yukarıya yazıyorum. Bir void function olsun bu. Void func'ın içerisinde bir parametre olsun. Int a olsun bu. Ve int a'yı ben burada 9999 değerini atayım. Şimdi bakın ben ne yapıyorum burada? A'nın, bakın ben burada x'in değerini func'a veriyorum. Func'a verdiğimde a parametresiyle gösterdiğim şey aslında x'i göstermesi gerekiyor. Bu x'in değerine de gidiyorum 9999 değerini atıyorum ve x'in değerinin değişmesini bekliyorum. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum bakın kodu. Şimdi bakın x'in değeri burada değişti mi? Aslında değişmedi arkadaşlar. Neden değişmedi biliyor musunuz? Siz bakın buraya 234 verdiğinizde derleyici burada ne yapıyor biliyor musunuz? Bu x'in içeriğini alıyor, 234 ile değiştiriyor. 234'ü gidiyor buraya koyuyor. 234 değeriyle aslında ne yapıyor? Buradaki bu int a'nın değerini dolduruyor. Ama bakın bu da aslında bizim yeni yarattığımız bir değişken. Parametrik olarak biz buraya verdiğimiz için ne yapıyor? A'ya gidiyor 234 atıyor. Sonra 234 atanmış değere gidiyor bu sefer 9999 atıyor. Ama sizin x'inizin bakın ne adres bölgesini verdiniz ne de gerçekten içeriğine ulaşabilecek farklı bir değişken değeri burada tanımladınız arkadaşlar.
İşte bizim buradaki değeri değiştirmek için elimizde neyimiz var? Ya biz buraya gideceğiz, bunun adresini vereceğiz. Şu şekilde bakın. Buraya da geliyorum. Int yıldız a diyorum ve a'nın içeriğine ulaşıyorum bakın. Ben bunu bu şekilde yaptım. X'in adresini bildiğim için x'in içeriğini bu sefer bakın değiştirebiliyorum burada. 9999 oldu. Ama bu dili yazan adamlar ne yapmışlar biliyor musunuz? Siz değişkenleri de bu şekilde kullanabilin diye aslında demişler ki ya kardeşim sen bunu bu şekilde yapacağına git buraya referans değeri koy. Yani x'in yerine geçen bir parametre değeri koy. Şimdi bakın ben bunu koyduğumda buraya bakın x'e herhangi bir şey yapmama gerek yok. Ben buraya bunu verdiğimde integer türünden bir değer versem bile bu fonksiyon referansla çağrıldığı için, referans kavramını buraya içerdiği için bu a artık x'in yerini tutuyor arkadaşlar burada. Bakın normal değişkenlerin en önemli farkı bu. Siz buraya yine x veriyorsunuz, integer değer veriyorsunuz ama int referans tanımı yaptığınızda artık bu a'nın içerisinde değiştirilen şey aslında x'in içerisini değiştiriyor. Referansla gördüğümüz en önemli kavram aslında burada bu. Şimdi bakın ben bunu tekrardan çalıştırıyorum burada. Bakın bu sefer x'i ne yaptı? 9999 değerine eşitledi arkadaşlar. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Aslında şunu anlatıyor. Bakın biz demek ki buraya integer türünden adres kullanmadan, adres türü değişkeni kullanmadan da burada bakın burada ne yapabiliyoruz? Bu değişkenin değerini geçebiliyoruz. Bu fonksiyonun içerisinde a yaratılıyor ve yok ediliyor. Ama yok edilmesine rağmen gidip x'in hem adresinin içerisindeki değere erişiyor ve o değeri değiştiriyor. Hem de gerçekten biz bir pointer tanımlamadan bir parametreyi başka bir yere geçebiliyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Çünkü diğer türlü buraya adres değerini verecektik. Ama artık ne yapıyoruz? Biz pointer'ın adresini bilmek zorunda değiliz. Sadece değişkeni bilmemiz yeterli. Ve bu değişkeni ben farklı fonksiyonlara universal yani aslında evrensel bir şekilde bakın geçirebiliyorum parametrik olarak. Ama standart bir x int a yazsaydım buraya ben bu işlemi yapamayacaktım arkadaşlar. Neden? Çünkü a burada bir değişken türü. A değişken olduğu için bakın ben burada ne yapamıyorum? Ben gidip bu x'in içerisinde bu değeri verdiğimde gidip o değeri değiştiriyor ama x'in kendisini değiştirmiyordu. O yüzden zaten biz bu maskeleme işlemini burada kullanmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Yani referansla ilgili aslında gördüğümüz en önemli kavram, en önemli gerçekten bizi burada doğruya iten sebep bu. <clears throat> Şimdi bakın. Biz bu örneği de yaptıktan sonra ben gideyim bir fonksiyonun içinde bu referansların nasıl kullanıldığını da size anlatayım. Örneğin bizim bir swap yani aslında değiştirme işlemimiz olsun. Ha bu arada arkadaşlar bakın buna ne diyorlar biliyor musunuz? Call by reference diyorlar.
Call by reference. Bu şekilde aslında bir tanımı var arkadaşlar bunun. Şimdi ben buraya gideyim. Yine yorum satırını alayım. Ama artık tekrardan şu include'ları yazmamak için şöyle alıyorum. Bütün kodu kopyalıyorum. Şu şekilde. Şöyle şunu silelim. İçerisinde silelim. Şimdi diyelim ki bizim iki tane değişkenimiz olsun. Int x eşittir 10 olsun. Int y eşittir 100 olsun. Ve ben bu iki değişkenin aslında değerini değiştireyim burada. Nasıl yapacağım bunu aslında? Şu şekilde swap diye bir fonksiyon yazacağım burada ve x'in içindeki 10 değerini y'nin içerisindeki 100 değerini değiştireceğim. Yani son durumda aslında burada x ve y'yi bana ne olarak gösterecek? X'i 100, y'yi 10 olarak gösterecek arkadaşlar. O yüzden bakın buraya bir swap yazıyorum ve swap'in içerisine x ve y'yi koyuyorum burada. Ve son gidiyorum cout'la x'in değerini önce yazdırıyorum. Endl ile aynı mantıkla arkadaşlar gidiyorum, ne yapıyorum? Şurada y'yi yazdırıyorum. Şimdi bakın swap diye bir fonksiyon tanımlayacağım ya ben burada. Gidiyorum. Bu swap'i ne yapıyorum? Void diyorum burada. Çünkü geri dönüş değerim zaten burada yok arkadaşlar. O yüzden bir void tanımıyla aslında swap fonksiyonunu burada yazıyorum. Normalde bakın benim ne yapmam gerekiyor? Int x ve int y'yi buraya almam gerekiyor. Normal durumda ama bakın. Şimdi bakın ben burada x ve y'yi aldığımda yapmam gereken şey ne? Int temp diye bir değişken tanımlıyorum buraya. X'e atıyorum. X'in içeriğini kaybetmemek için. Sonra gidiyorum ne yapıyorum? X'e y'yi atıyorum. Sonra y'ye de bu temp'te yani x'in içindeki değeri atıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum bakın? X'in içinde 10 vardı. Onu buraya atadım. Sonra x'e y'yi atadım. 100'ü tutmama gerek yok. X 100 oldu. Ondan sonra temp'te 10 vardı. X'in ilk değeri vardı. Y'ye de bunu atıyorum. Şimdi bakın biz bunu bu şekilde çalıştırdığımızda 10 ve 100 değeri hala aynı kalıyor. Neden? Çünkü bakın biz x'in ve y'nin kendi değerini vermedik. Ama bakın ben buraya referans parametresiyle bunları çağırırsam. Dikkat edin bakın. Ben referansla bunları çağırırsam ve ben bunu tekrardan çalıştırırsam arkadaşlar, bakın bu sefer 100'e 10 tanımını ben burada alabiliyorum. Ve sadece x'in ve y'nin aslında değerlerine ulaşarak arkadaşlar burada. Yani aslında call by reference yapıyoruz ya burada. Bizim bunu yapma amacımız ne? Bakın burada x'in ve y'nin pointer kullanmadan gerçekten içerisindeki değerlere maskelenmiş bir şekilde erişim sağlıyoruz aslında biz. Anladınız mı?
Şimdi aynı mantığı peki ben ne yapabilirdim? Swap ptr diye bir fonksiyon yazayım buraya. Pointerlarla da yapabilirdim. O zaman benim buraya pointer almam lazım. Neden pointer alıyorum? Çünkü bakın main fonksiyonu bana x'in kendisini vermiyor arkadaşlar. X'in kendisini vermediği için benim buna ulaşmam istediğimde aslında ne yapmam gerekiyor? Onun adresini almam gerekiyor. O yüzden ben buraya adres x ve adres y'yi koyarsam eğer, ben bu swap ptr'nin içerisinde ne yapacağım? Bakın swap ptr'ye ben adres x ve adres y'yi verdiğimde o zaman temp'e ne atamam gerekiyor benim? X'in içeriğini, yani sol tarafına asterisk operatörü konulmuş ifadeye atamam gerekiyor. Aynı şekilde x yıldız ve y yıldız yapmam gerekiyor ve y yıldızın içerisine de bunu atamam gerekiyor. Neden? Çünkü içeriğe ulaşmamız gerekiyor. O zaman ben bunu adreslerle de gerçekleştirebilir miyim? Kesinlikle gerçekleştirebilirim. Ama her zaman için bu bizim elimizde olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani 110 yapıyorum ya ben burada. 110 yaptığımda bakın ya ben bunu adreslerle çağıracağım burada, pointerlarla çağıracağım. Ya da referansla aslında çağıracağım. Bu ikisinden başka seçeneğim şu anda burada yok arkadaşlar. Bakın yer kaplaması bunların ya da gerçekten bu değişkenlerin yaratılması burada tamamen aynı. Ama bakın siz bir yerde pointer tutuyorsanız, bir yerde pointer alıyorsanız bakın bunları kullanmadan da biz basit idiomlarla aslında C++'ın içerisinde bu referans kavramını kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ben bunların örneklerini yapmaya devam edeceğim. Dilin aslında çeşitli kurallarını size burada anlatacağım. Referans, referansın yerine geçilebiliyor mu? Gerçekten x'e biz farklı referanslar atayabiliyor muyuz? Aslında bunlarla alakalı detaylı örnekler yapmaya devam edeceğim arkadaşlar.